Evet, cuma namazı kılındıktan sonra zuhur ahir namazını kılmak ne kadar doğrudur? Hadislerde açıklama var mıdır? Kılınmasa herhangi bir sakıncası var mıdır? Hanefilerdeki izni am şartı biliyorsunuz. Namazın sıhhati için öngörülen şartlardan birisi. Yani veli yülem kıldıracak veya onun görevlendirdiği birisi kıldıracak. Olmayınca ne olur? Cuma namazının sıhhat şartlarından biri gerçekleşmemiş olur. Dolayısıyla kılınan namaz Cuma olarak sahih olmaz. Ne olacak? O zaman zuhra ahir kılacaksınız. Ve şafilere göre kılsak nasıl olur? Şafilere göre kılsanız olur da şafilere göre de bir şehirde ancak bir yerde Cuma namazı kılınır. Dolayısıyla ilk kim tekbir almışsa, hangi camide tekbir alınmışsa o cuma geçerlidir, diğerleri değildir. Diğerleri ne yapacak? Bunu nasıl tespit edeceğiz? İlk önce hangi camide cuma kılındı? İzni am şartı yok şafilerde ama böyle bir şart var. Dolayısıyla her halükarda kılınan namaz cuma namazı olarak sahih midir, geçerli midir? E, şüphe var. Böyle bir durumda dört rekat daha fazla kılmak, Allah Teala'ya dört kere daha secde etmek. Yani ben terk etmemeye çalışıyorum. Terk etmemeye çalışmayı da tavsiye ediyorum. Sonuçta hepimizin üzerinde kaza borcumuz da var değil mi? Kıldığımız namaz diyelim ki cuma olarak sahihtir. Dört rekatta geçmiş kazalarımızı kılarız. Bir zararı olmaz. Kılınmasını tavsiye ediyoruz.